Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Karanlık çağıydı, aydınlık çağıydı diyor Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi isimli romanının başlangıcında. Bahsettiği iki şehir Paris ve şu anda bulunduğumuz Londra. Ve biz tam da Charles Dickens Müzesi'nin, yani daha önce onun evi olan yerin önünde şu anda bunları söylüyoruz. İki şehrin hikayesi değil ama Nicholas Nickleby ve Oliver Twist isimli romanlarını yazdığı ev işte tam burası. Yazı masasına geldik. İşte burada tarihin olduğu yerdeyiz şu anda. Bu arada bu masada şurada aldığım bir bilgiyle sizinle paylaşayım. Bu masada aynı zamanda iki şehrin hikayesini de yazmış. Ama bu evde değil. Yani başka bir evde cam kenarına koyduğu bir şekilde bu masayı yazdığı burada ifade ediliyor. Saçımı da Charles Dickens'ın yatak odasında düzelttim. Onu kullandı. Aynada saçımı düzelttim. Size şimdi bir bilgi vereceğim. Bu yatakta yani burada bir tane karısı başka bir evlilik yapmamış. Ama hanımefendi girişte bize şöyle bir bilgi verdi, anlattı buradaki detayları falan. Ve ben burada yeni bir şey öğrendim. Charles Dickens'ın arkadaşlar 10 tane çocuğu var. 10. Ve aynı kadından. Dolayısıyla tek evlilik 10 çocuk. Yani yatak odasına kadar girdik Charles Dickens.